Kahramanmaraş merkezi depremlerde Diyarbakır'da yıkılan Galeria İş Merkezi ve sitesinde seksen dokuz kişi hayatını kaybetmişti. O olaydan savcılık eşliğinde numune alınma çalışması yapıldı. altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki yıkıcı depremin ardından Diyarbakır'da seksen dokuz kişinin hayatını kaybetti. Galeria sitesinde savcılık kararıyla zemine inilerek numune alınması için iş makineleriyle çalışma başlatıldı. Merkez Yenişehir ilçesinde dört bloktan oluşan sitenin B bloku deprem gecesi çökmüştü. seksen dokuz kişiye mezar olan sitenin geçtiğimiz aylarda yıkılma sebebini ortaya konulduğu raporda bilgi sahibi olarak ifadesine başvurulan S S'nin bu site yapılmadan önce arazide Yıldız Otoparkı, Yıldız Yazlık Sinema ve Yıldız Havuzu vardı. Arazi o zaman bataklıktı. Sözlerinin ardından zemin değerlendirilmesi için numune alınarak çalışmalara temele inildi. Öte yandan kente yıkılan binalar deprem soruşturma bürosunda görevli bir Cumhuriyet Başsavcısı vekili ve üç savcı tarafından yürütülüyor. Bu çerçevede Galeria sitesinin zemin numunesi için savcılık kararıyla temele inildi. Numune incelemesinin ardından savcılık tarafından kararın açıklanması bekleniyor.